Herkese sevgiler, selamlar. Dili, dini, ırkı, mezhebi, inancı ne olursa olsun yaradılanı seviyoruz, yaradandan ötürü deyip Yunus misali her zamanki gibi programlarımıza başlarken bunu söylüyoruz. Yine böyle başlayalım. Ve haksızlığa susan dilsiz şeytanı da çok kullanıyorum bu kelimeyi de. Bunu da söyleyerek başlayalım. Patentlerle alakalı, buluşlarla alakalı, faydalı modellerle alakalı bir şeylerden bahsetmek istiyorum. En bilindik firmalar dahi hak ihlalleri yapabilmekteler. Bu gerçek bir filmdir. Gerçek bir filmden alınma bir e, hikayedir. Bugün arabanız varsa kesinlikle her arabası olan bu kişinin patentinden faydalanıyor. Bu patent ne? Fasılalı silecek. Yani aralıklı yağmur yağdığında böyle sürekli giden değil de arkadaş bunu Ford'a yapıyor. Aslında spoiler vermeyi çok sevmiyorum ama bir prototip istiyor. Sonra e, bir gün yağmurda adam evine giderken bir bakıyor ki fasılalı sileceği kullanıyorlar. Onun buluşu kullanılmış. Fakat ne bir telif ödenmiş, ne teşekkür edilmiş, ne ismi geçmiş. Bazı şeylerde maddiyatın önüne geçiyor bazı olaylar. Nasıl önüne geçiyor? Yani bu kadar emek veriyorsunuz. Bir isminizin zikredilmesini istiyorsunuz. Ben çevremde böyle insanlar var. Gerçekten bunu dert edinip ya bir kere de ismimizi zikredin deyip hasta olanlar, ameliyat olanlar, sağlığından olan insanları biliyorum. E, tabii hiçbir şey üretmeyen insanlara bunu anlatamazsınız. E, bunun sizin çocuğunuz gibi olduğunu anlatamazsınız. E, bunlardan, e, bunu dert edinmiş insanlardan bazılarıyla programlar yapacağım. Yakın zamanlarda izleyeceksiniz. İnşallah bu e, videoda onun bir tanıtımı olsun aslında. E, ülkemizde nasıl faydalı modellerin yurt dışına gittiği, patentlerin nasıl maalesef ülkemizde e, dalga konusu olup yurt dışında işte kapışıldığını, bugün TÜBİTAK'ta da olmuyor mu? Çocuklara e, model, e, çocuklar proje götürüyorlar. E, yok işte bir şey yaramaz diyorlar. Dünya kapış kapış birincilik alıyor dünyada. Aynı şeylerden bahsediyorum. Konuşacak çok şey var. Gelelim e, filme. Arkadaş e, yağmurda bakıyor. Kendi buluşu kullanılmış. Sonra e, bunun üzerine düşüyor ve savaşçı bir arkadaş. Kendi savunmasını yapacak ama eşi onu terk ediyor. Çocukları yanından gidiyor. Yuvası yıkılıyor. Velhasıl kelam e, orada çok etkileyen bir sahne var beni. Videoya bir ekleme daha yapacağım buraya. Aslında filmden kareler koymuştum ama YouTube telif attı. E, bunu yükleyemezsin dedi. Filmi kısaca şöyle bir anlatayım. E, burada e, fasılalı silecek yapıyor. Daha sonra e, bu buluşunu Ford tanımıyor. Diyor ki yani böyle bir şey yok diyor. Avukatlar şunu anlatıyor orada. Sen diyorlar aslında bir şey yapmadın. Bu devreler, diyotlar, her şey var ve e, Hiçbir şey yapmadın diyorlar. Daha sonra o da diyor ki hayır. E, bakın diyor bu devre diyot şudur budur bahsediyorsunuz. Bir e, kitap aldırıyor, e, önemli bir şairin kitabını. Orada onu okuyor. Diyor ki sonra bir de sözlük gösteriyor. Mühendislere diyor ki bakın diyor bu sözlükte diyor bu kitaptaki her şey yok mu diyor. Var diyor. O zaman bu yazar hiçbir şey yapmamış demektir. Bu sözlükten almıştır bunları ve bu kitabı yazmamış demektir. Söylediğinize göre böyledir diyor. Çok e, akılcı bir şekilde cevaplar veriyor. E, Ford'un avukatları e, dalga geçerek diyor ki benim annem turta yapardı diyor ve bir limon sıkacağı vardı diyor. Bu limon sıkacağıyla diyor çok lezzetli turtalar yapardı, limonlu diyor. Sonra ben diyor avukatlığı e, kazandım, avukat oldum. Ve anneme diyor bir sıkacak aldım, limon sıkacağı diyor işini ilerletmesi için. Ama hiçbir zaman bu turtayı ben yaptım demedim diyor. Yani bazı şeylere diyor eklemeler yapmak bunu sizin bulduğunuz anlama gelmez. Böyle basit ve alaycı bir dille bunu söylüyor. Bunu anlatan bir film, harika bir film. iki bin sekiz yapımı Zeka Parıltısı. Lütfen e, bu filmi izleyiniz. E, bazen dertlerim oluyor, sorguluyorum. Diyorum ki ben bu dünyaya niye geldim? Ne işim var bu dünyada? Görevim ne? Ne yapmaya geldim? Yani bu çekimleri yapıyorum ve ben bu çekimleri yaparken mutlu oluyorum. Ee, insanlara bir şeyler anlatabildiğimi, çok kısıtlı sayıdaki insanlara bir şeyler de anlatabilsem bu beni mutlu ediyor. Ee, derdimi paylaşabiliyorum. İşte haksızlığa bazen dur diyebiliyorum. Ee, burada şimdi faydalı modellerle alakalı, patentlerle alakalı birkaç arkadaşım var. Ee, onlarla da e, bir, biriyle program yapacağım, biriyle de görüşüyorum. Ee, ve ülkemizden nelerin uçup gittiğini içim sızlayarak görüyorum. Ee, sevgili Korhan Ocak Özduru hocamız iki bin üç yılında sanırım, yanlış olmasın, bir e, konuşan kırmızı araba yapıyor. Neler çektiğini canlı yayında konuşacağız. Neler yaşadığını ve en sonunda e, bu patentin de yurt dışına uçup gittiğini görmüş olacağız. E, keza gelelim benimle alakalı. E, yıllarca müzisyenlik yaptım. <laughs> Sinemaya bir gittim, bir baktım benim müziğim çalıyor ya altyapısıyla falan, Allah Allah. Ne oluyor? E, adım yazmıyor, başka biri yazıyor. Sonra işte ihtarname çektik. Filmin adını söylemeyeceğim. İşte sonra yazdılar falan filan. Sonra başka bir proje yapıyorum, televizyon projesi. Bir bakıyorum beni arıyor arkadaşlarım. Abi senin proje televizyonda başka birisi yapmış falan. Ee, bir tanıdık olduğu için onunla alakalı şey yapmıyoruz. Ee, herhangi bir işlem başlatmıyoruz. Onun için arkadaşlar yaptığınız her şeyi, yaptığınız her şeyi e, tasdikleyin. Ve tasdikleme anlamında da e, hani böyle noterler şunlar bunlar çok büyük paralar ya, ben size buradan bir iki faydalı şey söyleyeyim. Tasdix, Eczacıbaşı'nın e, online tasdikleme sitesi ve sahiplen nokta com diye siteler var. Bunlar kontürle çalışıyorlar. Zaman damgası veriyorlar. Giriyorsunuz buradan. Atıyorum şairsiniz ve elli tane şiiriniz var. Ya böyle elli tane ayrı kontör düşünmeyin. Bir tane Word'e. Tamam mı? Yapıştırın bunları. bin tane şiiri.
Zaman damgası alın, bir kontürle bunu halledin ve e, orada o kendi serverına alıyor o dosyayı. Yarın öbür gün sizin bir şiiriniz çalındığında mahkemede delil olarak sunuyorsunuz ki ben e, bunu böyle kanıtlamıştım film müziğiyle alakalı. Umarım e, tüm güzellikler ülkemizin olur. Hakkaniyetli insanların çabaları zayi olmaz. İnsanlar ektiklerini biçerler ve hırsızlık dünyada son bulur. Çünkü bunun başka bir ismi yok. Emeğin, emeği çalmak da benimle banka soymakla aynı kefeye konulabilecek bir suç. Eh, bu kadarlık yeter bugün. Hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.